Şu zor şartlarda çekim yapıyoruz lafına hastayımdır. <laughs> Ben de zor şartlarda çekim yapıyorum. Erva Hanım, söyler misiniz? Düşünceleriniz nedir?
Su aşırı soğuk geliyor. Suyunu temizleyin lütfen.
<laughs> Buz gibi bir su ayaklarınızda. Buz buz.
Etrafımız böceklerle dolu.
Efendim, etrafınız böyle ormanlık bir alan. Hop. Şöyle, şöyle görüyor musunuz?
Dağda yaşam.
Ve
Kısacası dağda yaşam diyor.
şu buz gibi suyun içinden ne kadar ilerleyebileceğiz? Ben de onu merak ediyorum. Ah, hafif bazı yerlerde derinleşiyor.
Ben merak etmiyorum. Biraz
Bazı yerlerde sığ. Şu sığ yerden geçip derinlikte. Ama yüzebilir misiniz?
hayır.
Vallahi yani soğuk suyu seviyorsanız yüzersiniz. Ha, gelip kamp yaparsınız.
Ama aşırı soğuk.
Eğlenirsiniz.
Ama belirtmeliyiz ki su aşırı soğuk.
Ne diyorsunuz Erva Hanım? Söyler misiniz?
Su aşırı soğuk. Vallahi bacaklarım uyuştu.
<laughs> Su aşırı soğuk. <laughs> Hemfikiriz bu konuda. Su aşırı soğuk ama aşırı da zevkli. İşte her güzelliğin bir bedeli var. Vallahi zor şartlarda çekim yapıyoruz efendim. Sırf benim gözümle siz de gezin diye kendimizi feda ettik. Düştük yollara. Geldik Sansarak Kanyonu'na. Evet. Yok, tek başına gelmekte sıkıntı yok. Yalnız iki çocukla gelince işin rengi hafiften değişiyor. Ama
Çok eğlenceli değil.
tabii ki çocuklarımızı doğa aşığı, doğaya saygılı, doğanın kıymetini bilen yetiştirmek istiyorsak bir yerden başlamak gerekiyor. Biz başladık. Gidiyoruz. Hem çekip hem yürüyüp hem konuşmak zor. Efendim kameramanlarımız yok, bilmem ne ekiplerimiz yok. Kendi çabamızla bu kadar oluyor. Vallahi mikrofon da kullandım. Artık haşır huşur ses geliyor hocam demezsiniz herhalde. Kanyon macerası devam ediyor.